İspanyollardan Hürjet yorumları. Amerikalılar ve İtalyanları geride bırakan Hürjet, İspanyolların ilk seçimi oldu. Savunma Sanayi Başkanlığı Başkan Yardımcısı Gökhan Uçar, İspanyolların, Amerikalıların ve İtalyanların uçaklarını seçmeyip ilk tercihlerini Hürjet'ten yana kullandıklarını söyledi. Uçar, Anadolu Ajansı muhabirine verdiği demeçte, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ ile Airbus ve İspanya Savunma Bakanlığı arasında imzalanan Hürjet'in İspanya'ya satışının önünü açacak ve ortak altyapı üretimini öngören mutabakat zaptını değerlendirdi. Çok mutluyuz. İspanya ile yaptığımız anlaşma uzun süredir TUSAŞ'ın SSB'nin üzerinde çalıştığı projenin önemli bir kilometre taşıdır diyen Uçar, İspanya Hava Kuvvetleri Komutanlığı kendi personelini eğittiği eğitim uçaklarını birkaç yıl sonra envanterinden çıkaracak. Buna alternatif olarak bir uçak arıyordu ve ihale yaptı. İtalyanlar, Amerikalılar ve biz yarıştık. Çok şükür bizim uçağımızı beğendiler diye konuştu. Peki Hürjet'in İspanyol Hava Kuvvetleri'ne ihracatına İspanyollar ne diyor? İspanyol savunma sanayi araştırmacı ve meraklılarının sosyal medya hesaplarından yaptığı yorumlarsa şu şekilde. Yapmamız gereken şey acele etmektir. İşler böyle giderse İspanya'ya bile boykot uygulanabilir. İşte bu yüzden Ankara'ya bağımlılığı en aza indirilmiş bir Hürjet bizim için kırmızı çizgimiz olmalı. Hürjet'in bizim için en iyi seçenek olduğuna inanıyorum. M346'dan çok daha yetenekli, harika bir eğitim uçağı olacak. Hafif saldırı versiyonu, hatta gelecekte donanma versiyonu da fena olmazdı. Gerçek şu ki Türkler FEİNFE'de her şeyiyle geldiler. Roketsan her türlü füzenin sergilendiği güzel bir sergi açtı. TUSAŞ, İspanya Hava Kuvvetleri renkleriyle boyanmış gerçek boyutlu bir Hürjet getirdi. Türk savunma sanayinin devlet desteğiyle kat ettiği yol akıl almaz. Bu Avrupa'nın bakması gereken bir aynadır. ABD F-35'e ambargo koydu ve Türkler kendi sektörlerine yatırım yapmaya karar verdi. İspanya'nın Hürjet'i modifiye etme özgürlüğü varsa bu uçak doğru bir seçenek. M346'nın performansı Hürjet'in altında ve İspanya Hürjet'te yapabildiklerini M346'ya uygulayamaz. Hürjet'i %100 destekliyorum. İtalyan uçağından çok daha iyi bir performansı var ve en önemlisi bundan sonra çok çalışarak bundan daha iyi şekilde faydalanmamız gerekiyor. Türkler hafif taarruz ve deniz versiyonunu da geliştirecek. Harrier'ın yerini Hürjet'in alacağını düşünüyorum. İspanya ve Türkiye birbirlerini anlıyor. Her ikisinin de benzer sorunları, jeostratejileri ve ihtiyaçları var.
T-50 ya da M346 anahtar teslim olacaktı. Oysa şu anda geliştirebileceğimiz bir şeyi satın aldık. Hürjet kararı, Kore veya İtalya ile elde edemeyeceğimiz teknolojik bağımsızlığa ulaşma yolunda iyi ve mantıklı bir karardır. Eurofighter motorunun kullanılmasını isterdim. Prensip olarak Hürjet bana kötü bir seçenek gibi görünmüyor eğer üzerinde oynamamıza izin verilirse. Bana daha çok bilim kurgu gibi gelen şey ise bu uçağı gemide kullanma fikri. Hürjet konusunda eğitimin ötesinde planlar var gibi görünüyor.